Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. yirmi altı Ağustos Salı, kepengi kaldırdık. Hızlıca neler var bakalım. İsrail dün bir hastaneyi vurdu. Han Yunus kentinde Nasr Hastanesi, değerli izleyiciler. Dördüncü katını vurdu hastanenin. Kurtarma ekipleri geldi, gazeteciler geldi. Çalışmalar yapılırken kurtarma çalışmaları hastaneyi bir kez daha vurdu. Yani böyle zalimce, böyle gaddarca e, eylemlerine devam ediyor. Netanyahu trajik bir kaza olarak nitelendirdi. yirmi kişinin ölümü teyit edildi. Daha fazla olduğundan endişe ediliyor. Aralarında beş gazeteci de var. A P, Reuters ve uluslararası ajanslara çalışan. Tabii beşi de yerel muhabir olunca ortalığı ayağa kaldırmadılar. Böyle kınamalar var. Ama gerçekten hastaneyi vuruyor. Kurtarma çalışmaları var. Ambulanslar gelmiş, gazeteciler gelmiş. Bir kez daha vuruyor. Ve trajik hata diyor. Bir hastaneyi iki kere vurup nasıl hata olabilir? Laf. Bunları durdurabilecek e, <laughs> dünyadaki ülkelerden biri Amerika Birleşik Devletleri. Trump'a sordular, bir gazeteci sordu hastaneyi bombalamasına ne diyorsunuz diye. Trump haberim yok, ne oldu dedi. Ne zaman oldu dedi. E, görmek de istemiyorum. Bu bir kabus, buna son vermeliyiz dedi. Ben rehineleri kurtardım ama o da çok bir şey söylemedi. İslam dünyası dün e, Riyad'daydı. yirminci Olağanüstü Dışişleri Bakanları toplantısı. Türkiye dönem başkanı olduğu için Hakan Fidan başkanlık ediyor. Herhangi bir somut e, bir şey çıkmadı. Somut kınama dışında bir şey çıkmadı diyelim. Hakan Fidan sözün bittiği yerdeyiz. Artık e, sözün bir anlamı kalmadı söylüyor. Birçok İslam ülkesinin Batı ile Amerika ile çok fazla ilişkisi var. Bu ilişkileri kullanarak e, işte İsrail üzerine baskı yapılması gerektiğini söylemiş ama dediğimiz gibi e, somut bir şey çıkmadı. Siyasete dönelim bu acı haberden sonra. İkili bir araya geldi. Ee, o M H P ile A K P arasındaki kriz söylentilerinden sonra her zaman bir araya gelirlerdi. Ahlat'ta buluşacaklar için ayrıca bir randevu planlanmamış Ankara'da. Ee, Ahlat'ta törenlere katıldılar. Geçen sene ve ondan önceki senelerde olduğu gibi Selçuk mezarlarına ziyaret ettiler. Görüyorsunuz her biri ayrı bir yere bakıyor. Bahçeli yetmiş yedi, Erdoğan yetmiş bir yaşında. E, bu da çadırdaki görüntü. Ama e, bu törenlerden sonra Erdoğan e, Bahçeli kaldığı yerde oraya er, e, Bahçeli bir konak e, verilmişti biliyorsunuz. Emir Bayındır yerleşkesi Devlet Bey konağıymış. Orada ziyaret etti. Başkaları da var ama iki lider baş başa görüşmüş. Yaklaşık bir saatten fazla görüşmüşler. Evet, o Selahattin Yılmaz mafya liderinin alınmasından sonra Devlet Bahçeli'nin ülküdaşımdır açıklaması sert bir mesaj olarak algılanmıştı. Daha sonra üzerine gidip M H P'ye yakın bir avukatı almışlardı. Yani iki parti arasında, iki güç arasında sorunlar var. Bahçeli'nin çok sıkıntılı böyle beden diline baktığımız zaman öyle rahat olmadığı, derin derin nefes aldığı, tabii sağlık sorunları da var. Gözlemlendi. Bakalım bundan sonraki gelişmeler, davadaki tutuklular, gözaltında olanlar seyri biraz bize fikir verecek.
Aynı, dün Erdoğan aynı zamanda Bakanlar Kurulu'nda topladı her sene olduğu gibi. E, müjde, iki bin yirmi altı yılı ekonomide reform yılı olacakmış. <laughs> Bunu söyledi. Muhalefetin sabotajlarına rağmen e, işleri düzeltmeye çalışıyorlarmış. Çözüm süreciyle alakalı konuştu. Son düzlemdeyiz dedi. Son düzlükteyiz dedi. Hasımlarımızı rahatsız eden, tedirgin eden terörsüz Türkiye menziline doğru kendimizden emin bir şekilde ilerliyoruz dedi. Ve en son e, noktaya da ulaşacağız dedi. Bu arada Bakanlar Kurulu toplantısından sonra biliyorsunuz bir prompter konuşması yapıyor. Size bir e, pasaj dinleteceğim. Bana Kemal Sunal'ın bu Zübük filmi var. <laughs> O cami yapıp yaptırmama meselesi belki kafanıza canlanmıştır. Bu film bu arada yasak. Türkiye'de hiçbir televizyonlarda gösterilmiyor. Kısaca bir dinleyelim.
Yaz Kur'an kurslarına bu sene gösterilen teveccühten duyduğumuz memnuniyeti de dile getirmek istiyorum. otuz Haziran'da başlayıp on beş Ağustos'ta sona eren kurslara katılan iki milyon beş yüz kırk bin evladımızın her birini canı gönülden tebrik ediyor. Hepsinin tek tek gözlerinden öpüyorum. Bu rakam geçen seneye kıyasla yüzde on bir oranında artış anlamına geliyor. Biz sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir müjdesine mazhar olmaya çalışan bir şuura sahibiz. Minarelerimizden günde beş vakit ezanı Muhammediler yükseldiği, camilerimizin kubbeleri Kur'an tilavetleriyle çınladığı müddetçe Allah'ın izniyle Türkiye ayaktadır, özgürdür, istiklal ve istikbali güvence altındadır. Hiç kimse bu hakikati değiştiremeyecektir. Sadece bu yıl iki buçuk milyon evladımızın hayat...
Evet, yeterli. Durdurabiliriz. <laughs> Yani bir Bakanlar Kurulu toplantısından sonra yaptığı açıklamaya bak. Niye? Çünkü tabanı yüzde yüz ikna etmekle uğraşmıyor zaten. O kendi bir tabanı var. İşte Kur'an kursları, bakın görüyor musunuz? Bu ülkede bir dönem Kur'an kurslarına gitmek bir meseleydi. Şimdi iki buçuk milyondan fazla öğrenci gitmiş. İşte Ezan-ı Muhammed, minareler, camiler, beş vakit falan, <laughs> yani ne alakası varsa böyle bir konuşma yapıyor. Evet, bana Özbük filmini hatırlattı. Sen önce tuvaletlere sabun koy. Tabii bir de içinde ne yazdığını bilmeden Kur'an okumanın da çok manası yok. Yani okutuyorsun da içinde ne yazdığını da öğretmiyorsun. Peki ana muhalefetimiz nerede? Al. Buyur buradan yak. Bunlar da <laughs> Afyon'da. Şimdi C H P'leri kızdırmak istemiyorum ama bunlar da bu. Ee, ÖzgürÖzel Afyon'daydı. Şuhut ilçesinde. Büyük taarruz öncesi e, yürüyüşe katılacaktı. Önce Atatürk'ün e, taarruz öncesi karar aldığı evi ziyaret ettiler. C H P'lerle beraber Muharrem İnce'yi de görüyorsunuz. Böyle evi gezdiler. Oradan size fotoğrafları göstereyim. Görüyorsunuz bunlar da E, bu şekilde takılıyorlar. Muharrem İnce tekrar dikkatinizi çekmiştir. Kocaman göbeğiyle. E, yürüyüş öncesi ÖzgürÖzel konuştu. Bakalım neler demiş.
Bugün de burada bir yeniden idrak akşamı yürüyüşü için buradayız. Hissettiklerimizi hissedenlerle paylaşmak için buradayız. Bu memleketin kimlere karşı ve hangi duyguyla kurtarıldığını, hangi cesaretle kurtarıldığını hatırlamak ve hatırlatmak için buradayız. yüz üç yıl sonra aynı cesaretle buradayız ve her hafta meydanları dolduran yüz binler yürüyelim arkadaşlar diyor, yürüyoruz.
Yani yürüyelim arkadaşlar diyor da saraya yürüyelim diyor. Düz yolda yürüyelim demiyor.
Hangi azimle yürüyeceğiz? Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları yüz üç yıl önce bu gece hangi azimle yürüdüyse o azimle yürüyeceğiz. Şimdi hep birlikte yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Buraya emek veren, katkı sağlayan
Evet. E, yürüdüler. dört saat sürmüş, on dört e, kilometrelik yürüyüş tamamladılar. Gün ağarıncaya kadar e, beraber de heyet ÖzgürÖzel ve yanındakiler e, bu yürüyüşü de gerçekleştirmiş oldular. Bunu da vermiş olalım. ÖzgürÖzel e, öncesinde cezaevi ziyaretinde bulundu. İzmir'de tutuklu olan belediye başkanı arasında Tunç Soyer var. Beylikdüzü Belediye Başkanı var. Ne işi varsa İzmir'de. Hasta adamı biliyorsunuz eziyet ederek İzmir'e getirdiler. Hastanede e, tedavi süreci oldu. Tekrar cezaevine gönderdiler. ÖzgürÖzel onları ziyaret etti. Bu arada İzmir'deki davalarla ilgili iddianamelerin hazırlanmış olmasından dolayı bir kez daha memnuniyetini dile getirdi. Niye yargılandığımız için bir şikayetimiz yok dedi ama bütün bu davaların hepsi siyasi. <laughs> Yani bundan da şikayetin olması lazım. Hiçbir A K P'li, hiçbir M H P'li yargılanmazken seni yargılıyorlar. Bundan nasıl şikayetin olmaz? O da ayrı bir konu. İddianame hazırlandı diye e, seviniyorlar. Murat Çalık'la alakalı ailesine ne diyeceğiz eğer hastalığı tekrar nüksederse? Başka sözler verilmişti, başka şeyler yapılacaktı. Sağlık çalışanlarını not ettim dedi ÖzgürÖzel. Bu arada e, Özgür Özel'in sıklıkla söylediği anketlerde birinci partiyiz ifadesi vardı. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerini doğru tahmin eden üç anket şirketinin ortalamaları alınmış. Burada C H P tekrar birinci parti Ağustos ayında görüyorsunuz. Tabii esas mesele A K P nasıl yüzde otuz alıyor? O ayrı, bu da araştırılması gereken bir şey. Önemli, yani sosyolojik açıdan araştırılması gereken bir şey. M H P ve DEM'i görüyorsunuz birbirine yakın oylarda. C H P yüzde otuz iki. Eğer Cumhur İttifakı artı DEM'i üst üste koyduğunuz zaman yüzde kırk altı yapıyor. Bunu da göstermiş olalım. Dün üniversite sınav sonuçları açıklandı. İşte girenler şu buraya girdi, haberleri görmüşsünüzdür. Yok verileri de paylaştı. Ee, görüyorsunuz e, yedi yüz on üç bin kontenjanı altı yüz elli dokuz bini e, dolmuş. Öğrenciler bir yere girmiş. Bazı boş kontenjanlar var. Özellikle fen bilgisi öğretmenliğine hiç ilgi gösterilmemiş. yirmi beş üniversitede neredeyse hiç öğrenci tercih etmemiş. Ayrıca birçok bölümde de sadece bir öğrenci var. Yakında işte bölümün tek öğrencisi diye haberler göreceksiniz. Bir de e, Şunu görelim. Devlet üniversitelerinin kontenjanı yüzde doksan dokuzu dolmuş. Ön lisans kontenjanları da neredeyse tamamı doldu. Bu YÖK tamamı doldu diyor ama boşluklar var. Boş kontenjanlarla alakalı bilgiler açıklanacak. Başka bir ilginç istatistiği paylaşalım. Bugün Sözcü gazetesinden aldım ben bunu. Üniversiteyi bırakanlar, işte hayat pahalı, kiralar pahalı, yurt pahalı, ailenin gelirleri sınırlı, çalışması lazım öğrencilerin. Bu sebepten dolayı üniversiteyi bırakanlar var. İki yılda bu sayı kayıt donduranlarla beraber üç yüz on altı bin ne ulaşmış ki çok büyük bir sayı. Zaten biliyorsunuz her köşe başına üniversite açtılar. Sebebi de böyle işsizliği <laughs> gizlemek, engellemek. Üniversite diyemeyeceğimiz apartmandan bozma, kampüsü bile hani çok fazla e, prestijli olmayan üniversitelerle dolu Türkiye. E, bu işte gizli işsizliği yapmak, işte liseyi bitirdikten sonra en azından bir e, şey olsa, tabela da olsa bir üniversiteye girsin ki işsizlik az görünsün diye dağa taşa üniversite açtılar. Memleketten, İsveç'ten bir haberle <laughs> devam edelim. Türkiye ile NATO görüşmeleri iki bin yirmi iki yılında İsveç Başbakanı Erdoğan'ı ziyaret etmişti. Dönüşte İsveç'te havaalanında gizli belgeleri unutmuşlar. Bir hükümet çalışanı tuvalette görüşme notları varmış, bazı hazırlıklar varmış. O belgeleri tuvalette unutmuş. İsveç bunu konuşuyor. Dışişleri Bakanlığı'na göre çok önemli belgeler değildi, gizli değildi, istihbarat bilgileri değildi. O yüzden çok fazla önemsemedik, polise de haber vermedik diyor ama daha önce Başbakanın sabıkası var. Milli Güvenlik ya da Ulusal Güvenlik Danışmanı birkaç kez gizli belgeleri sağda solda unutmuştu. Yine tartışma başladı <laughs> ya bu belgeleri koruyamıyoruz diye. Şuna bağlıyorlar, çalışanın eve taksiyle dönmek gibi bir hakkı yokmuş. İşte toplu ulaşım araçlarıyla kullanmak zorundaymış. Bu sebepten dolayı olduğunu söyleyenler var. Gerçekten de burada hani makam aracı vesaire e, görmüşsünüzdür haberlerde. Türkiye bütün Avrupa'nın toplamından daha fazla makam aracına sahip. Ama yine de bu e, büyük bir skandal. Filenin Sultanları Bulgaristan'ı da yendi üç sıfır ve üst tura kaldı. Tayland'da Dünya Kupası yapılıyor. Dün, ondan önceki gün İspanya'yı yenmiştik. Dün de Bulgaristan'ı üç sıfırla geçtik. Takım iyi gidiyor, bakalım gittiği yere kadar e, gitsin. E, güne böyle başladık. Yarın neler var? Haberleşmek üzere.